Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Meluş. Hele gel kızım gel. Gel benim leyleğim, hele gel, hele gel. Leylam benim. <laughs> Yemeğini yedin mi? Kızım camış gibi olmuşsun sen. He? Nasıl gözyaşların gelmiş sen? Hı? Sen nasıl gözyaşların gelmiş? Prensesim. He kızım? <laughs> Oy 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 oy. Gel kızım benim gel. Azat Reis aşağıda yatıyor. Demir yolun altına gitmiş tarlanın içine. Gitmiş o da orada yatıyor. Zanam. Zananın ee, hamileliği tam belli oldu. Karın salmaya başladı. Göbeği salmış aşağıya. Salmış aşağıya. <laughs> O senin annendir ha. Övey annen kızım. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah benim kızıma. Hay maşallah benim kızıma. Bugün hava kapalı. Yani dört beş gün full yağış gösteriyor. Hem de yüzde yüz, yüzde doksan. İşte o bizim belimizi bükecek. İnşallah da fazla değil. Dün akşam saat on ikiydi. Tam şurada, şu evin arkasında, o kayalığın orada. Oradan ayı kaçtı. Ben de o esnada dışarı çıktım. Üzerimde ne telefon vardı, hiçbir şey de yoktu. Tam oradaydı. Işığı çevirdim çünkü gördüm. Ondan sonra Polat hiç havlamadan direkt peşine verdi. Zana ve Soros götürdüler. Oradan götürdüler yukarıya. Ta o kayalığa, oraya kadar takip ettim. Ondan sonra daha da görmedim. <coughs> Ben telefonu getirene kadar o zaten yol aldı. Yani bu ay gerçekten çok tehlikeli bir ay. Ayı yönünden tehlikeli. Çünkü ayı kendini doyuramıyor şu anda. Avlanabileceği, yiyebileceği hiçbir şey yok. Yani onun <coughs> otlanabilecek şekilde ot da çıkmamış. <coughs> O yüzden çok tehlikeli, çok da dikkat etmemiz lazım. Çünkü geçen yıl bu zamanlar yani çoğu kişinin ahırına falan daldı. Çoğu kişiye zarar verdi, hem de acayip bir zarar.
Cesur. O yüzden bu ay gerçekten tehlikeli bir ay. Korkuyoruz dahi. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Lan Cesur sen kilo... Cesur sen kilo alınca daha güzel oluyorsun oğlum. He? Değil mi? Salayım mı seni? Salmam seni şimdi oğlum. Seni öğleden sonra salacağım. Öğleden sonra salacağım seni. Öğleden sonra seni salacağım. Şerefsiz. Benim kızım. Sen neredeydin akşam ayıyı kovalamadın? Vallahi çok ayıp ediyorsun Meloş. Çok ayıp ediyorsun. Yağmur başladı oğlum. Vallahi Meloş sana hiç yakıştıramıyorum kızım. Biraz daha büyük ol. Ayı nedir ya? Ayı şöyle bana dayanabilir mi? Vay benim aslan oğlum burada. Kocaman olmuş, kocaman olmuş. Ağır başlı olmuş. Artık kimseyi takmıyor. Oyun dahi oynamıyor doğru düzgün. Cesur! Cesurum! Gidelim mi? Hadi daha hayvanlarımızı salalım bari yağmur yağmadan. Onlar da biraz otlansınlar. Ulan şerefsiz. Sırtıma çık, belime çık, belime. Pezevenk. Seni, <laughs> üçkağıtçı seni. Aslan oğlum benim. Meloş. Ayı. Oğlum bir ayı devirecek kapasite var sende Polat. Hadi göreyim seni oğlum ha. Lan ötme, konuşma. Tokların elinde kalmışız ya. Gözünü açıyorlar kapının önünde. Gözünü açıyorlar kapının önünde. Tel de çekmişim dahi, telin üzerinden bile atlıyorlar geliyorlar. Oğlum aç mısınız lan? He? Açlar. Kara çocuk geç kaldın geç. Bak halen geliyor içeri bak bak. Bak halen geliyor içeri bak. Sorosuyla Zana ayıyı kovaladılar buradan. Tam buraya gelmişti. Evin arkasına yukarıya kadar götürdüler ama karanlık işte görünmüyor. İşte bu mevsimde gerçekten çok tehlikeli.
Bu, bu mevsimde gerçekten yani acayip bir tehlikeli. Çünkü geçen yıl bizim komşu köyde bu ayda düşmüştü hayvanların içine. Yani epey bir zayiat vermişti adam. Allah muhafaza. Köpekler tam ışığın olduğu yere kadar gittiler. Bak orada görünüyorlar. Bak oradan gidiyorlar. Bak halen oradalar. Oradan gidiyorlar ama Soros ile Zana, Polat önden gitti. Bak orada ışık parladı, göz parladı. Köpekler bu tarafta, ışık göz orada parladı ama Soros ile Zana orada tam ışığı çevirdiğim yerde orada durdular. Tam buradan kovaladılar. Ben o an dışarı geldim. Telefon üzerimde değildi. Telefonu getirene kadar onlar kovaladı, böyle gittiler. Orada durdular. Soros ve Zana'nın gözleri halen parlıyor. Yani Allah muhafaza, yani hayvanların içine düşerse Allah perişan eder. Lan Meloş. Meloş neredesin sen Meloş? Oğlum ancak ayıları sen durdurasın ha. Kızım. Maşallah Soros'un koku algılaması gerçekten harika ya. Polat zaten şerefsiz havlamadan direkt gidiyor. Yani kurtçul köpek öyle, kurtçul köpek yani havlamadan direkt gider. Kokuyu alır yavaşça direkt gider üzerine. Bugün hayvanları zirveye çıkardım. Yukarıya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Bir bakalım.
Lan ne bağırıyorsun? Gel işte annem burada. O da seni çağırıyor. İşte bizim en zor dönemimiz bu dönem. Yavruların annelerle beraber dağa çıkmaları. E ondan sonra zaten daha alışırlar yavaş yavaş. Yani şu anda yavru kış, pış, taş, sopa hiçbir şeyden anlamaz. Ancak gidersin böyle yanına tutup çeviresin hayvanı. İşte onun için biraz zorluk falan çekeriz. Ya onun dışında Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yok. Dün karşı dağlara yine kar yağdı. Öyle bir soğuktu havalar. Yavaş yavaş gitti zaten. İnşallah yani aşağı kısımlara yağmaz. Çünkü o geçen de yağan kar yani gerçekten meyveleri olsun, yani ot olsun, hepsini durdurdu yani meyve meyve kalmadı zaten. Ağaçlar zaten hep meyveyi, çiçekleri falan döktüler. Yani anlayacağınız bu yılda meyve yok. Bizim burayı fazla etkilemedi ama aş-, e, mesela şehirleri, ilçeleri falan oraları çok etkiledi. Bizim burada havalar soğuk olduğu için daha açmamışlar. Sadece, sadece badem ağaçları falan açmıştı. Yani o da bir kısım açmıştı, bir kısım açmamıştı. Meyve ağaçlarımız bizim daha yeni yeni açmaya başladılar zaten. Onlar kendini kurtardı Allah'ın izniyle. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.